Evet, tekrardan merhabalar. Sıfırdan Boom Beach serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümün konusu saldırı tarzları olacak. En iyi saldırı düşük levelde. Bunun hakkında bir bölüm çekeceğim. Onun dışında önceki bölümden karargahı yükselttim dediğim gibi. 6. seviyeye basacağım demiştim. Karargahımı yükselttim, cephaneliğimi yükselttim. Çıkarma gemilerim bir tane daha ekstra çıkarma gemisi geldi. Bunu da 5. seviyeye yükselttim ve taş deposu geldi. Taşı açtık. Ya ganimetlerim full çünkü cephaneliği yükseltmek için taş istiyordu ve bende hiç taş yoktu. O yüzden tüccardan bir tane kutu açayım dedim ve bütün ganimetler fullendi. Kutular çok iyiymiş. O yüzden <clears throat> şu radarı bitireceğiz. Bu radarı bitirdik. Bu radarı bitirdikten sonra biraz saldırı yapacağız. Paraları harcayacağız. Yani en iyi saldırı tarzı şu anda bu seviyelerde kesinlikle bence iki tane ağır silahlı 4-4'te ikişerli tane 8 tane toplam Zuka. Yani kesinlikle en iyi tarz bence bu. Evet, buraya bir saldıralım. Buraya saldırmadan önce bir yükseltme bırakalım. Kasamızı yükseltelim. Ganimetler boşa gitmesin. Buraya mı saldıracaktık? Buraya saldıracaktık. Evet, bir deneyelim bakalım. Şu keskin nişancıyı indirelim. Bir tane zayiat verdik. Şöyle geriye çekelim. Geriden doğru oynayalım. Tamam. Büyük bir ihtimalle kazandık diye düşünüyorum.
Evet. İki tane zayiat verdik. Güzel de bir odun aldık. Terfi de ettik, güzel. Şöyle takviyemizi de yapalım. Keşke saldırmadan önce radarda üst keşfi yapsaydık ama aklıma gelmedi vallahi. Şöyle 37 bine bir tane keşif yapalım. Sizi tekrar görmek güzel komutanım. Burası kabile başkentlerinden biri. Burada büyük heykeller güçlü bonuslar veriyor. Başkente erişmek için bu kabilenin tamamını keşfetmelisin. Ha, yeni bir şey açtık. Yaşam Kuyusu kabilesinden merhaba. Yaşam taşlarıyla kaynak sağlama konusunda uzmanlıklarıyla biliniyorlar. Yardım almak için bölgenin kalanını keşfet. Oo. Aa. Bu kabile sana yardım etmeye hazır değil. Onların tarafına çekmek için sektörün geri kalanındaki düşmanları temizle. Anladım. Peki. Şu ağır silahlıları hızlandıralım. Gözcülük yapalım. Yani şu anda bence bu seviyede yapabileceğiniz en iyi saldırı iki ağır silahlı ve iki de Zuka. En iyisinin bu olduğunu düşünüyorum. Evet, kolay bir köy geldi. Saldıralım. Şuraya doğru indirelim. Şöyle şuraya çekmek istiyorum. Bu Zukaların tek bir dezavantajı var. Kesinlikle o da canlarının çok az olması. Yani en ufak bir şeye ölüp gidiyorlar. Buraya doğru çekersek de oyun bizde. Güzel. Bu kahramandaki çavuşun da özelliğini, yani şu üçüncüyü yeni açtım. Savaş emirleri diye. Çok güzel, kesinlikle bombadan daha iyi iş yapıyor ama sizde henüz üçüncü seviye değilse en iyisi parçacıklı bomba. Bunun denedim. Çok bir işe yaradığını görmedim. Bazı havan atışlarından koruyor piyadeleri sadece ama çok şey istiyor bence Gembot. Onun dışında en iyisi bu. Önce en iyi savaş emirleri bu. Eğer o açık değilse de parçalı bomba en iyisi. Şuradan ödülümüzü alalım. Ne alalım? Karanlık kesit alalım. Güzel. Şuradan bir keşif daha yapalım. Albay Tam Türk. Albay Tam Türk. Türk bir dostumuz. Güzel de bir karargah yapmış kendine.
Buraya saldırmak istemiyorum. Bir tık şey gibi geldi. Arkaya kaçar hızlıca sanki alırız gibime geldi de. Şuraya bir gözcülük yapmak istiyorum. Burası bir tık daha zor. Buraya saldıralım. Biraz zorlu yerlere saldıralım. Bakalım taktiğimiz zorlu yerlerde işe yarıyor muymuş. Şöyle bir. Şöyle iki. Şunu da alabilir miyiz? Alamayız büyük ihtimalle ama alamadık. Evet, yapacak bir şey yok. Çıkartalım bakalım yavaş yavaş. Şöyle bir hop. Oo, hasar yiyoruz. Hemen düzeltelim. Şöyle biraz geriye doğru gelsinler de hasar yemesinler bari. Biraz hızlandıralım. Aldık büyük bir ihtimalle. Evet, biraz daha hayat verdik ama hallettik. Evet, güzel. Şuradan da ödülümüzü alalım. Ne almışız? Buradan bir karanlık kesit alalım. 12'ye de bunu hızlandıralım mı? 12'de çokmuş ama yapacak bir şey yok. 12'ye de hızlandıralım. Burada bir tane heykel var. Bunu da oluşturalım. Onu da videonun sonunda yapalım. Son bir adaya daha saldıralım. Şu tarafı bir açalım. Elix adlı rakip. Biraz kolay geldi ama yani yapacak bir şey yok. Ya şu keskin nişancılar karargahı komple gördükleri için çok tehlikeliler. Şöyle ortadan doğru mu gitsek direkt şu sağdan doğru. Şöyle en sağdan doğru bir gidelim en iyisi. Şu inmeyecek galiba ama evet, inmedi maalesef. Şöyle şu arkadaşa direkt yönlendirelim. Güzel.
Buraya bir sağlık atalım. Hiç zayiat vermeyelim. Evet. Zayiatsız bir saldırı oldu. Güzel. Yani bugünlük bu kadar olsun. Saldırılar zaten depoyu da fullledim. Saldırılar bu şekildeydi. Yani bu 15 seviye, 14 seviyelerde yapılabileceğiniz karargah 6. seviyede en güzel saldırı tarzı kesinlikle. 2 tane ağır silahlı, 2 tane de Zuka. Eğer yani bu bir tekneniz henüz yoksa, yani 5. seviye karargahtaysanız da bir tane ağır silahlı gemisi, diğer ikisi de piyade olursa daha iyi bir saldırı tarzı olur bence. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar veya iyi günler. Hoşça kalın.